Herkese iyi haftalar. Haftalık makroekonomik gündemi değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftanın önemli verisi enflasyondu. Enflasyon tarafında piyasa beklentisi yüzde iki virgül iki idi. Fakat TÜİK'in açıkladığı veri yüzde iki nokta doksan yedi ile beklentinin oldukça yukarısında kaldı. Geçtiğimiz üç ay boyunca da TÜİK'in verisi beklentinin çok altındaydı. Şimdi çok üstünde bir veriyle karşı karşıyayız ki bu da enflasyon tahmin etmekte ekonomisi özellikle ciddi şekilde zorluyor. Ama mevsimsellikten arındırılmış ilk veriyi de yayınlamış oldu bugün TÜİK e, ve buna da baktığım zaman şu anda enflasyon trendinde net bir şekilde aşağı yönlü bir kırılma görmüyoruz. Bundan sonraki dönemde baktığım zaman muhtemelen enflasyon tarafında aşağı yönlü bir kırılma göreceğiz. Çünkü Merkez Bankası biliyorsunuz üçüncü çeyrekte yüzde iki buçuklar civarında, dördüncü çeyrekte yüzde iki, bir buçuklar civarında bir enflasyon trendinden bahsediyordu ama üçüncü çeyrekte yüzde üç nokta bir oldu ki son ayın datası yüzde iki nokta sekiz civarında. Yani Merkez Bankası'nın tahmininin üzerinde bir enflasyon verisi olduğunu görmekteyiz. Dediğim gibi bundan sonraki aylarda bir miktar daha verinin aşağı yönlü kırıldığını görmüş olacağız. Peki bu ayın verisi niye bu kadar yüksek geldi diye baktığım zaman özellikle ulaştırma ve giyim tarafında ve bununla beraber gıda tarafında da beklentileri aşan bir enflasyon gördük. Özellikle ulaştırma tarafında Eylül ayında aslında akaryakıt fiyatları gerilemesine rağmen burada birkaç tane alt kalemdeki yükselişten dolayı ulaştırma enflasyonun yüzde iki nokta kırk dört olduğunu gördük. Bununla beraber giyim tarafında okula geri dönüşle beraber yüzde üç nokta altılık bir enflasyon ve gıda tarafında da yüzde iki buçuk civarında bir enflasyon gördük. Bunlar bizim tahminlerimizin üzerindeydi ve bu sebepten dolayı da yüzde üçe yaklaşan bir enflasyon karşımıza çıkmış oldu. Burada yıllık enflasyona baktığım zaman ise baz etkisiyle beraber yüzde elli ikiden yüzde kırk dokuz nokta dörde geriledi ki bundan sonraki döneme baktığımız zaman da yıl sonunda yüzde kırk üç buçuk kırk dörtler civarında kapatacakmış gibi gözüküyor. Bu rakam hem Merkez Bankası'nın hedefinin hem de üst bandının üzerinde hem de O V P'de yüzde kırk bir buçuk olan enflasyon beklentisinin bir miktar üzerinde olacakmış gibi gözüküyor. Şu anda baktığım zaman ancak yılın son üç ayında çok düşük bir enflasyon rakamı gelirse bu hedefler tutabilir Merkez Bankası veya O V P. Ama şu anki bizim projeksiyonumuza bakarsanız yüzde kırk dörde yakın bir enflasyonla karşı karşıyayız. Tabii bu son ay datası yüksek geldikten sonra kurumların faiz indirim beklentilerini ileriye taşıdıklarını görüyoruz. Kasım ayından genellikle konsensus Kasım ayındaydı. Bunun Ocak ayına, iki bin yirmi beş Ocak ayına kaydığını görüyoruz. Bizim tahminimiz veri öncesi de sonrasında da değişmedi. Biz Aralık ayında faiz indirimi yapabileceğini düşünüyoruz Merkez Bankası'nın. Çünkü bir yerden sonra fazla sıkı kalmanın da başka bir maliyeti olacak. O yüzden de Aralık bence şu anda en olası aymış gibi gözüküyor faiz indirimini başlatabilmek adına. Bunun dışında gelen verilere baktığımız zaman imalat P M I açıklandı. İmalat P M I iki bin yirmi Mayıs'ından beri en zayıf rakamla karşılaştık, kırk dört nokta üç ile. Burada özellikle hem yeni siparişlerin ihracat siparişlerinin, iç pazar siparişlerinin hem de istihdam tarafında ciddi bir zayıflama olduğuna dair veride işaretler var. Ve alt sektörlere baktığımız zaman ki bu alt sektör on tane segmentten oluşuyor ve işte gıdadan otomotive kadar, ana metal sanayinden kimyaya kadar çeşitli alt kollar var ve bunların hepsinin baz değer olan ellinin altında olduğunu görüyoruz ki aslında bu da tüm sektörlerin daralmaya başladığını gösteriyor Eylül ayı itibarıyla. Yani imalat tarafında aslında bu parasal sıkılaşmanın etkilerini görüyoruz, hizmet tarafında görmesek bile. Bunun dışında gelen verilere baktığımız zaman dış ticaret verisi geldi. Orada Eylül ayında ihracat tarafında yüzde bir nokta sekizlik bir daralma var. İthalat tarafında ise yüzde bir nokta dörtlük bir daralma var. Özellikle ithalat tarafında hem enerji ithalatının hem de altın ithalatının belirgin bir şekilde gerilemesine karşın tüketim ithalatında ciddi bir büyüme var, yüzde on iki civarında ki otomotiv ithalatı gerilerken tüketim ithalatının bu kadar güçlü büyümesi hala bizim tüketim tarafını tam olarak kesemediğimizi gösteriyor ki işte hem kredi büyümeleri yüzde yirmi beşler otuzlar civarında olsun hem de çıktı açının hala pozitif bölgede yer alıyor olması enflasyonla karşı mücadelemizde bizim bir miktar e, zayıf kalmamıza neden oluyor. Bu tarafı aşağıya çekebilirsek hem tüketim ithalatının zaten aşağı geldiğini göreceğiz ki bu da cari açığı olumlu etkileyecek hem de enflasyonu daha kontrol altında sürdürebilmemizi sağlayacak. Bunun dışında parasal göstergelere baktığımız zaman Merkez Bankası'nın net rezervleri yirmi yedi milyar dolara ulaştı. Brüt rezervlerde ise yüz elli yedi milyar dolarla e, bu zamana kadarki en yüksek seviyeye ulaşmış olduk. E, yeni trende baktığımız zaman da bu haftanın içerisindeki rezervler trendinde de yukarı yönlü hareketi gördük. Yabancıların yaptığı işleme baktığımız zaman ise hisse tarafında uzun bir süre sonra alıcı olduğunu görüyoruz iki yüz altı milyon dolarla. Tahvil tarafında ise yüz altmış altı, yüz altmış altı milyon dolarlık ufak bir satış olduğunu söyleyebiliriz. Swaplar tarafında ise bir nokta altı milyar dolar civarında bir giriş hesaplıyoruz. Bu haftanın gündemine baktığım zaman ödemeler dengesi verisi açıklanacak. Burada dört milyar dolardan biraz fazla cari fazla bekliyoruz ki bu da bizim on iki aylık cari açığımızı on beş milyar doların altına getirecek. Özellikle yılın sonuna kadar buradaki iyileşmenin bir miktar daha devam etmesini ve yılı on bir on iki milyar dolar civarında bir cari açıkta kapatmamızı bekliyoruz. Bunun dışında gelecek olan verilere baktığımız zaman sanayi üretimi ve istihdam tarafındaki dataları göreceğiz. Buralarda da bir miktar bozulma olabilir diye düşünmekteyiz. Bunun dışında yurt dışı tarafına baktığımız zaman geçtiğimiz hafta A B D tarafında istihdam verileri açıklandı ve tarım dışı istihdam yüz kırk yedi bin beklentilerin aksine iki yüz elli dört bin gibi çok güçlü bir rakam açıklandı. Burada işsizliğin dört nokta ikiden dört nokta bire gerilediğini görüyoruz ve saatlik kazançlarda da üç nokta dokuz beklentiye karşın yüzde dört arttığını görmekteyiz yıllık bazda.
Bu rakamlar bize ne diyor? Önümüzdeki dönemde resesyon endişelerinin büyük oranda kalktığını gösteriyor. Ee, bu sebepten dolayı da piyasa beklentilerinde olan elli baz puan indirimin tamamen kalktığını ve şu anda yirmi beş baz puan indirimin fiyatlarda olduğunu görüyoruz. Kasım ayı için, yine Aralık ayı için de yirmi beş baz puan indirimin bir miktar daha yüksek olduğunu görüyoruz elli baz puan indirime göre. Yani bundan sonraki piyasa beklentisi Fed'in Kasım ve Aralık'ta yirmi beşer baz puan indirim yapması yönünde. Bunun dışında Perşembe günü A B D enflasyonu açıklanacak. O tarafta çekirdek enflasyonun yüzde üç nokta ikide sabit kalması beklenirken yıllık enflasyonun yüzde iki nokta beşten iki nokta üçe gerilemesi bekleniyor. Burada da enerji fiyatlarındaki gerileme önemli bir faktör olacak gibi gözükmekte. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek hafta görüşmek üzere.